Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir süre sonra e, tekrardan Brawl Stars videosu çekiyorum. Knockout atacağız arkadaşlar. Şöyle yeni haritalar var. Subway Surf güncellemesi var. Sanırım yanlış bilmiyorsam. Hemen şöyle savaşçılarımıza göz atalım. Edgar'da üç adet kostümümüz var.
Prepare to face divine disinterest.
Bu şekilde. Darryl'de de e, yanlış hatırlamıyorsam iki tane kostümümüz var. Evet. E, Gus'ta da Gus'ta kaç tane kostümümüz var?
Good for me, bad for you.
Gus'ta da iki adet var. Bütün ve kostümleri göstermeyeceğim ama Fang'de var.
Dragon Fang! I bring you the gift of darkness.
Mortis'te var. Ondan sonra Colt'ta var.
Bullet storm!
Colt'ta bayağı bir kostüm var. Biraz fazla kostüm çıkarmışlar.
The box goes boom!
Brock'ta yok. Sonra Dar Barley'de var.
I'm ready to serve.
Ve e, Carl, Carl'da var.
Carl is my name. Theology is my game.
Carl diyordum yanlışlıkla. Fark etmiş olabilirsiniz. Şimdi Türk oynayacağız. Knockout maçı beş altı maç atmayı düşünüyorum şahsen. Hadi başlayalım.
Definitely not a group of ants in a tree.
Evet, şöyle sol taraftan bir ilerleyelim. Bakalım burada Rosa var şu an. Rosa'yı alayım mı? Alayım mı? Tamam, aldık zaten.
Venus for thermo.
Alın bunu. Evet. Çok iyisiniz.
Chunky gets funky.
Şu emoji çekelim. Küçük olsunlar. Bakalım burada savaşçı var mı? Şu an var. Rosa var. Ya beni bitirdiler ya.
Branch out. Try dodging next time.
Evet. Evet arkadaşlar, yıldız oyuncu olduk. dört kişi katlettik. Katlettik bakın. Hmm. Arkadaşlar bir de neden uzun süredir video atmıyorsun diye sorabilirsin. Çünkü arkadaşlar taşınıyordum. Ve bir birazcık işlerim vardı. Yoğun, işlerime yoğunlaştım. Ve her zaman ki her videomda söylediğim gibi kanalıma aboneyseniz ya da videoma denk geldiyseniz, videomu izlediyseniz ee, şeyime, kulübüme katılmayı unutmayın. Kulübüme katılıp destek veren için çok teşekkür ederim şimdiden. Arkadaşlar şimdi buradan bakalım.
Light work.
Profil fotoğrafımızı değiştirelim. Simge.
Evet, şöyle simge geldi. Bakalım en altlara inip bir bakacağım neler var. Hmm. Ne yapalım? Şunu yapalım arkadaşlar. Sonra karakterimizi de şey yapalım. Ama hayır. Tung yapalım ya, Tung. Tung'u görmemiz lazım. Heh, Tung.
Forward march!
Şunları da tunglayalım arkadaşlar. Tung. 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 Altın aynen bir. Evet arkadaşlar, ben oyum şu an arkadaşlar.
The hive is alive!
Bir maç daha atalım. Ne atalım? Bu sefer arkadaşlar şey atalım. Bunu bundan atalım. Yine knockout ama farklı bir harita sanırım. Evet, farklı harita. Ama iyiyiz ya, takımımız iyi. Karşı takımdaki bir tek neydi ya, karakterin adını unuttum. Lütfen kızmayın.
Don't be on the tree.
Abla. Abo. Direkt oynamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Geçiyorum. Abi benden ne istiyor?
Jump, not jump!
Ben senin ne olduğunu çalmamız lazım.
Don't be on the tree.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde aldık.
They say she's too wrapped up in her.
<clears throat>
This is so lame.
Öksürmem lazım. Tek de bitti arkadaşlar. Yüz kişi öldürmüşüz. Yıldız oyuncu yok.
Team Trunk makes the dream jump. I've got ants in my pants.
X P vermiyor mu? Ha doğru, bu X P vermiyordu. X P.
Ne yapalım? Bir tane tek hesaplaşma atalım ya. Arkadaşlar bu arada atmamı istediğiniz oyun videoları varsa hangi oyun olduğunu ve hangi oyun olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve maça başlamadan önce başladık ama devam etmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bilginiz olsun. Şu, şu enerjileri alalım mı? Bunlar çok lazım oluyor. Çok lazım olacak daha doğrusu. Buradan ee,
Don't be on the tree.
zehirli gazlar gelmeye başladı. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Yaşıyorum. Öldüm diye tahmin ediyordum. Aha. Bir vardı orada. Birinin şeyini alsak mı? Risk almayalım. Başka kim var? Son üç kişi kalmış. Ultimizi harcamayalım ya. Şu enerjileri alayım da. Ortaya geçeyim. Büyük ihtimal burada çıkacak ama. Allah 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 arkadaşlar. Ben ortadayım, onu bekliyorum. Ne? Sen misin cidden, sen misin?
I am Chuck.
Çok basit arkadaşlar bu. Tung'la kazanmak çok kolay.
I am Chunk.
Evet. yüz elli kredi aldık. Bir tane daha tek hesaplaşma atacağım. Yan tarafındaki kim? Poco mu? Hayır, Gale'miş. Gale. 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 Gale amca yapma. Tekte ultimi doldurdum. Tekte diyorum. İlkte. Şöyle canımızı dolduralım. O sırada şeyimiz de dolsun. Dumanları iptal. Bakalım dıdıt dıdıt dıdıt. Hangi şanslı kişi?
Leave it out.
For oppressed ants everywhere.
Kolaydı bu arada. El Primo var. El Primo'yu hemen alırız diye düşünüyordum. Ultimi yanlış yere fırlattım. Şuraya onu gazların oraya doğru sıkıştırmam lazım da. Kalk kalk kalk. Sıkıntı yok, kalk. Hesaplaşma. Buradasın. Gördüm seni.
You the ant.
Arkadaşlar mesaj geldi. Görmezden gelin. Görmezden gelin. Kolaydı bu turda ya. Artı on kupa daha aldım. Tüm görevleri tamamlamış bulunmaktayız.
Garden of Greed, ready to get mean.
Yani şu anki üç görevi tamamladık. Oo, güzel oldu bunlar. Bakalım. Ender. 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 Tek hesaplaşma güzel arkadaşlar. Kolay oluyor. Ondan tek hesaplaşma oynamayı tercih edeceğim şimdi. Ama bana arkadaşlık isteği gönderseniz de kabul ederim arkadaşlar. Unutmayın. Kanalımız daha çok büyürse Allah'ın izniyle canlı yayınlar da açmaya başlayacağım.
Garden of Greed, ready to get mean.
Poco burada bize saldırmaya çalışıyor.
Anticipate revenge.
Ne kadar da kötü bir fikir onun için. Aa, kaçtı elimizden.
Stick together, everyone.
Kolay oldu. Şunları alayım da. Arkadaşlar bir WhatsApp'tan mesaj geliyor. Bu ne? Hayır, öldük.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar bir mesaj geliyor. Gel, gel buraya.
Chuck
Alamadım. Arkadaşlar bu çok güçlü çıktı. Onu almak bizi birazcık zor olacak gibi diyecektim.
Takeover time!
Arkadaşlar bir kaçıyor. Çok şükür yakaladım. Herhalde Colt'la kaldık bu arada. Şuradaydı sanırsam. Burada mı?
Rooting for you, not.
Evet, Colt'la kaldık. Öldük arkadaşlar. Aa, ölmedik. Her öldük dediğimde ölmüyoruz arkadaşlar. Bir adet on kupa daha aldık.
Chuck's in the lead.
on beş düşman yok.
Garden of Green, ready to get me.
Evet. Bize şu kredilerden lazım. P E S D P'si gerekiyor yani. Başka bir harita oynayalım ya. Ne oynayalım? Evet, genelde şu şeyleri pek sevmiyorum da. <clears throat> Savaş arenası oynayalım bakalım. Savaş arenası nasıl bir şeymiş. Oo, hayır. Çok kötü bu, hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani daha doğrusu seviyorum da genelde zorluyor ya. Cidden. Hani diyorum tamamdır, oldu bitti falan diyorum da hiç olmuyor. Ben varım, ben varım, aldım. Dostumla almaya çalışıyorum. Arkadaşlar öldük ya. Ama karşının şeyi daha az bizimkine göre. Robota dalsam mı diyecektim de gerek yok. Biz bir şuraya kuleseye gidelim. Şu suyu alalım. Kuleseye çok güzel baskı yapıyoruz arkadaşlar. Yani öldük ama çok güzel canını azaltıyoruz yani. Habire öleceğiz ama canını azaltacağız. Biz de böyle. Gelmiyorsan git kardeş. Bu kim istiyor? Yine alalım mı? Hadi yine alalım. Seni de alalım mı?
Rooting for you.
Bu nasıl bir karaktermiş öyle?
Climb my maple like a tree.
Evet arkadaşlar, karşı takımın kulesini bayağı iyi yok ediyoruz bu arada. Ultimizi doldura doldura çok güzel iş çıkartıyoruz. Arkadaşlar bu arada ismimi değiştirdim. Kerem X Y Z yüz altmış. Artık yeni ismim yani. <coughs> Arkadaşlar hastayım birazcık. Hastayım demeyeyim de yanlış bir tabir olabilir. Halsizim.
Double takedown!
Şu botlar da güçlü çıktı bu arada. Canım Alıyor da alıyor, alıyor da alıyor.
Don't mess with the whistle.
Bizim kule ne alemde o? Stu var orada. Stu'ya dalacağım. Stu gelsin. Abi bunlar bana neden geliyor? Benim canıma neden girmek istiyorsun? Hadi orada şöyle
Triumphant Trunk gets the trophy!
Şöyle ultimi doldurayım ve bam.
Ready to take over.
Öleceğim ama. Öleceğim ama karşı takımın kulesine dalmak zorundayım arkadaşlar. Yan taraftan geliyor. Biz diğer tarafa gidelim. Şu çalıda arkadaşlar. Stu gördüm. Bana ateş etmek yerine büyük bir hata yaptı. Sen sal. Gidelim şuradan. Sen Dynamite. Sen sen nasıl sen ne gibi Allah'ın yarattı bana böyle en kötü çocuk.
Double takedown! Don't mess with the whistle.
Evet, son elli dokuz kaldı. Evet, alır mısınız? Orada biraz kuleye atsalar alırlar aslında da arkadaşlar. Şu an kuleyi kimse vurmuyor. Tamam, vurmaya başladılar. Çok güzel oldu bu. Bu bizim açımızdan çok güzel oldu. Zaten maç bitti. Ya sonra daha üç dakika var ama ben de bir yardıma gideyim şunları şunları seviyorum. Aga yardıma geldiniz mi siz? Şu otuz evet.
Triple takedown!
Karşı kulenin son otuz canı kaldı. Arkadaşlar. Savaş arenası Tung'la bayağı eğlenceliymiş bu arada. Ve geldi. Allah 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 Allah. Git abi onları. Şuna bir yardım destek. Destek attı arkadaşlar. Canını tazeledim.
Hadi tam bitti. Evet. Çok güzel bir harita oldu bu arada. Artı on altı kupa verdi bize.
Team Trump makes the dream trump.
Bayağı iyi.
Your picnic ends today.
Artı yirmi bir kupamız oldu bu arada. X P gelmiyor artık ya. Bir tane daha tek hesaplaşma atayım.
Fork shields, branches bash.
Bull bana geliyor bu arada arkadaşlar. Bull bot bu arada. Bot değilse de bot gibi oynuyor. Ha, burada adam var. Burada da var. Ha, Fang.
Anticipate revenge.
Fang selam. Selam Fang ya. Fang. İki kişi olarak bana saldırmaya çalışıyorlar. Bu ne oğlum?
Leave it out. Trump Nation.
Ben bir kaçayım abi. Kendi şeyimi güçlendireyim ya. Oyunda başka insan yok oğlum, bana geldiniz. Bu ne? Poco. Poco. Oo, hem de D J Poco. Griff bana doğru geliyor. Canım acayip az bu arada. Canım çok az, tek vuruşuna tabirim. Allahu Ekber. Gel gel.
Leave it out.
Allah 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 Allah. Gel gel, böyle kaçarsın. Şununla ultimi doldurtmayı deniyorum. X var. Arkadaşlar bu tur bayağı kolaydı bence. Birazcık zordu ama bayağı bayağı kolaydı yani.
Your picnic ends today.
Artı on beş kupamız da oldu. Şunu alsak mı, alalım bakalım. Gizemli verdi. Gizemli vermedi. Neyse. Katlayıcı verdi. X P katlayıcı. Güzel oldu. Son turumuzu yapalım. Çünkü kupamız doksan beşte mi ne kaldı? O kupayı <clears throat> o kupayı tamamlayalım, sonra da bitirelim.
Arkadaşlar bu arada okul açıldı. Okul nasıl gidiyor? Yorumlara yazın. Benim okulum iyi gidiyor. Yani eski arkadaşlarım kadar olmasalar da
Together, everyone!
alıştıktan sonra daha iyi olacak. Şöyle bunu sıkıştıralım. Hemen sıkıştıralım ama. Ultimiz de var. Nefis.
Team Trunk makes the dream trump.
Gale bu arada şey A F K.
Trunk not just bark. Trunk has bite.
Şu an pek oyuncu öldürmekle ilgilenmiyorum. O enerjileri güçleri almak ilgileniyorum. Arkadaşlar bu maçta yandım. Arkadaşlar ilk defa Tung'la bir maçta ölmüş bulunmaktayız.
Your picnic ends today.
Ve evet, kupamızı da bitirmedik. on bin verdi. Hedefimiz dört bin ama onu tek videoda yapmayacağım. Şunu da alayım. Arkadaşlar videomu izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim galiba yorum yapmayın ama. Bu video bu kadardı. Güzel oynadık, iyi oynadık. Stratejik oynadık. Ee, kulübüme katılmayı unutmayın. Arkadaşlık isteği göndermeyi unutmayın. Gönderirseniz beraber oynarız. Benim için fark etmez. Şey yaparız. Bu videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki videom P U B G Mobile videosu olacak. Onu da bir birazdan çekeceğim. Video bitti. Görüşürüz. Bay bay. Ne diyeceğimi unuttum. Uzun zamandır çekmiyorum video. Neyse, bay bay.